Merhaba arkadaşlar, Kohleria otuz beş isimli kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben size bugün bu güzel kızlarımla geldim. Şöyle öncelikle göstereyim. Şurada kalanşom var. Bunların hepsini de sizinle birlikte dikmiştik arkadaşlar. Şu küçücük bir şeydi. Küçücük bir daldı. Bakın ne kadar güzel oldu. Şurada da aynı küçücük bir dal e, kalanşo. Böyle hani bu e, şey küpe çiçeği gibi açan kalanşom arkadaşlar. Şurada da damat pijamam var. Bakar mısınız ne kadar büyüdü bu. <laughs> Şu şekilde saksısını doldurdu, taşırdı. Şimdi arkadaşlar ben bunların saksıların diplerine toprak ilavesi yaptım. Ee, ondan sonra şimdi de birlikte bunları sıvı gübre ile gübreleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü yazın bunlar bol bol sulandılar. Üstten suladık, alttan süzüldü gitti. Toprağın vitamini birazcık da olsa azaldı arkadaşlar. Toprağı biraz güçlendirmek adına sıvı gübre vermek istiyorum. Şu şekilde. Sonra da arkadaşlar şurada e, Crassula ailesinden güzel bir sukulent aldım. Bunun da saksı değişimini yapalım birlikte. Şimdi telefonumu ben sabitleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben solucan gübremi şöyle suyun içerisinde biraz açtım, sulandırdım. Şu şekilde ben şişeyi koyayım ki ben bununla daha rahat suluyorum. Doldurayım. Arkadaşlar bütün gübreleme işlemini yaparken e, toprağınız biraz nemli olsun. Direkt kuru toprağa gübre vermeyin. Çünkü çiçeklerinizin köklerini yakabilir. Şöyle her tarafını gelecek şekilde yavaş yavaş hepsini her yerine şöyle yavaş yavaş sulayalım arkadaşlar. Toprağı bu şekilde güçlendirmiş olacağız. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Kuru toprakta verirsek köklerine zarar verebiliriz arkadaşlar. O yüzden önceden birazcık nemlendirin çiçeklerinizi. Sonra hangi gübre olursa olsun fark etmez, gübreleyebilirsiniz.
Evet. Toprağımız zenginleşti. Şimdi geri kalanını da ben bahçedeki çiçeklerimi vereceğim tabii ki. Daha bir sürü çiçek var. Şimdi arkadaşlar şöyle benim toprağım var. Toprağımın içinde her zamanki gibi e, sukulent toprağım. İçinde her şeyimiz var. Biraz da yumurta kabuğu da koymak istiyorum ben. Onları şöyle ezeyim güzelce, küçükleyeyim. Şöyle bir güzel harmanladık mı çok güzel bir toprak elde etmiş olacağız. Bu çok güzel açıyor arkadaşlar. Şöyle toprağını tamamen arındırmak istiyorum ben. Keçe gibi arkadaşlar bunların toprakları. O yüzden kendi bildiğimiz toprağı şu şekilde bakar mısınız? Çıtır çıtır yapıyor resmen. Ben bunları tabii ki aldıktan sonra bayağıdır, bir on beş gündür yani buranın ortamına alışsın diye beklettim. Bunları ilaçladım önce. Diğer sukulentlerime bir şey olmasın diye. Şimdi rahatlıkla diğerlerinin yanına koyabilirim arkadaşlar. Şöyle biraz daha toprak ilavesi edeceğim. Burada rahat rahat büyüsün. Bunu da tabii ki yanına dikeceğim. Ayrı dikmeyeceğim. Şöyle dolu dolu bir saksı olsun. Evet arkadaşlar. Nasıl oldu? Çok da şeker oldu. Bunu hemen sulamayacağım arkadaşlar. Birazcık kökleri toprağa adapte olsun. Ondan sonra suyunu tabii ki vereceğim. Bakın. Çok tatlı, çok şeker oldu. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz, hala abone değilseniz, abone olursanız çok çok sevinirim. Zil butonunu da aktif haline getirirseniz bir dahaki videolarımdan daha çabuk haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Çiçekli kalın. Hoşça kalın.